Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi uzun zaman sonra arkadaşlar, Brawl Stars'ın uzun zaman demeye aslında kardeşim de neyse. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yani şöyle bir baktım ki kardeşim hiç bizim kanalda troll haritalar, troll harita oynamakla alakalı hiç video yok. Diyorum ki böyle bir seriye başlayalım. Hem komik pardon kardeşim. Evet, hem komik olur diyorum hem güzel olur diyorum kardeşim. O zaman bu oynatma listemizi ilk videosuyla troll haritalar videosuyla arkadaşlar karşınızdayım. Ve şöyle bir harita gelmiş arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Yapan kişi, tasarlayan Opanes. Opanes. Okey. Evet arkadaşlar, bugün sizler beraber oynayacağız. Bakalım nasıl olacak. Acaba diyorum hangi karakteri seç. Oylama falan mı yapsam? Şuradan diyeyim. Aga oyunda da bir kişi var. Kim varmış kardeşim? Aha, Black Ugly. Okey, Black Ugly. Neyse arkadaşlar, o zaman biz kafamızdan bir karakter seçelim. Kafamızdan bir karakter. Şimdi bu haritaya en güzel hangi karakter gider? Kit. Kit alırsa kardeşim ağzımıza ederler. <laughs> Evet kardeşim. Aslında Kit güzel karakterdi ama nerf geldi. Ondan sonra oynanmaz bir karakter haline geldi arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Şimdi Amber alırsak da sürekli dız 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 sesler gelecek kameraya. Hoş olmayacak. Okey. Ben diyorum hangisini seçsem ya? Willow'u mu seçsem? Bu arada arkadaşlar Willow'u altın 3'e kasıyorum arkadaşlar. Onda videosu gelebilir tabi isterseniz. Evet. Akrep Willow kostümünü de aldım arkadaşlar. Harbiden güzel oldu. Okey. Kardeşim çok ama çok eğleneceğiz kardeşlerim. Okey. O kadar eğleneceğiz ki. Harbiden. Aha. Yanıma da Fang'cim gelmiş. Selam Fang'cim. Kır bakayım kutuları. Kır kır kır. Kır kır kır. Titreşimi birazcık kapattım arkadaşlar. Umarım fazla duyulmuyordur size. Bakın. Harbiden. Dislike bana mı yaptın bilmiyorum ama ben de dislike çekeyim kardeşim. Hadi eyvallah. Hop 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 hop. Ne oluyor kardeşler? Ne oluyor oğlum? Gençlik. Gençlik ne oluyor? Ulan nasıl fake atmışım? Allah belasını versin. Çüş. Çüş. Allah belanı. <laughs> Lan oğlum ne oluyor lan? Ağzınızı burnunuzu. Evet arkadaşlar, bu troll haritaların böyle bir şeyi var arkadaşlar işte. Gördünüz? Herkes bir anda şey oldu kardeşim. Ben şimdi o zaman karakteri değiştirelim. Aslında Charlie şöyle bir düşüne. Dur lan. Arkadaşlar aklıma bir fikir geldi. Şimdi her taraf deniz ya. Ben buradan Eve'i alsam, Eve nerede kardeşim? Eve neredeydi? Eve. Gizemliye koymuşlar. Okey. Bana kalırsa Eve destansı enderliğini hak ediyordu ama neyse kardeşim, hadi bakalım. Huh, okey.
Şimdi arkadaşlar her taraf deniz ya. Bu karakter de denizin üstünde uçan ilk savaşçı arkadaşlar. Evet. Janet de var ama ultisiyle uçuyor. Bu karakter resmen böyle yürüyerek de denizin üstünden uçabiliyoruz arkadaşlar. Evet, bilen bilir kardeşim be. Otlar bilir ya. Aha. <laughs> Buraya fırlattı. Bakın arkadaşlar, oraya fırlatmadı. Şimdi buradan içeriye gizliden suikastlık yapacağım. Biraz fazla da yaklaşmamakta yarar var kardeşim. Ha, ben burada zıpladığımda yavrum direkt oraya ışınlanıyor. Şimdi burada rakip yani takım arkadaşım Allah belanı.
Kara köpek seni.
Kardeşim bir konuşturmadınız ama ya. Okey. Şimdi <laughs> Frank de çıkmış, başlarım seni yapacağın işe deyip çıkmış. Neyse kardeşim, hadi bakalım. Okey. Evet kardeşim. Arkadaşlar. Aha, CCTV Poco. Üf, var ya, Poco'nun en güzel kostümü olabilir ha. Harbiden. Güzel kardeşim. Gel. Yakında bütün karakterlere CCTV kostümü gelir arkadaşlar, hiç merak etmeyiniz kardeşim. Aha. Var ya, <laughs> bizi Frank'i içeride çerez namına harcadılar vallahi. Evet kardeşim ama canımız da yavaş yavaş gidiyor yani. Evet. Direkt oraya gidiyor. Helal olsun. Helal olsun. Lan oğlum ne oluyor? <laughs> Ne oluyor? Çüş.
Bahar içinde biten gonca güle minnet eyleme. Arabi Farisi bilmem diline eyleme.
Çüş. Lan ne yaşandı var ya, ben bu videoyu var ya, ben bu bir videoyu var ya hayatta hiç yani kardeşim bak dilimiz dönmüyor. <laughs> Harbiden. Ben bu videoyu arkadaşlar yani iptal etmem kardeşim, ettirtmem de, ben bunu direkt YouTube'a yüklerim yani. Daha bir de edit de var kardeşim, edit yapacağız ama sıkıntı yok. Saat de 1. Abo, saat 1:41 geçiyor kardeşim. Daha az önce 1'di ya ne. Vallahi zaman var ya, çok hızlı geçiyor gençler harbiden. Okey. Evet kardeşim, geliyor şimdik. Her delikanlının bir dönüşü vardır yani. Yes. Evet kardeşim. Ne oluyor lan? Ana. Kardeşim var ya, bunlar içeride ama arkadaşlar bu arada bana hatırlatın. Ben o şeyi <laughs> harbiden Frank var ya, içeriye doğru ultileri <laughs> Rakip var ya delirmiştir delirmiştir harbiden. Kardeş o neydi yalnız ya? Harbiden bizim Frank'e helal olsun. Hiç düşünmüyordum ha yeneceğimi düşünüyorum. Kardeş bu arada ben öldüm. Hadi hakkınızı helal edin. Ulan ölümün de şu şel yüzünden oldu ya. Tüh. Neyse kardeş hadi bakın. Bu arada ben o kulüp şeyini Ender yazacak kardeşim. Ender yazacaksa zaten yükseltme şansı niye vardı zaten kardeşim. Ben de bunu çözemedim ama neyse. Şimdi savaş günlüğü kardeşim. Bizim Frank'le olan şey neredeydi? Bu muydu kardeşim? Dur lan bu değildi lan. Bu değildi, bu değildi. Çık çık. Çık lo. Ağzı kırmayayım şimdi. Okey. Savaş günlüğü kardeşim. Savaş günlüğü, savaş günlüğü, savaş günlüğü, savaş günlüğü. Lan oğlum nereye gidiyor ya? Aha. Bu olsa gerek. Evet birinci sıradaymışık. Bu değil mi kardeşim? Evet arkadaşlar buymuş. Bakın bizi Frank var ya, bizi Frank ortalığı deldi geçti AQ ya. Harbiden deldi geçti. Vallahi billahi. Uf. Neyse arkadaşlar hadi bakın. Devam edelim kardeşim. Devam ediyor değil mi? Heh, okey devam ediyor. Güzel. Arkadaşlar var ya iyi ki böyle video yapmışık ha harbiden. Güzel kardeşim ya nasıl desek. Okey. Leri ve Levri'nin de gelmesine az kaldı arkadaşlar. Onlar geldiğinde video yapmamı isteyen arkadaşlar bana belli edebilir arkadaşlar. Harbiden yapalım. Rico sen de boş boşuna kullanmasana aksesuarı. İçeride var ya bir ton savaşçı olacak. Ben beklesem bu sefer. Neyse ya gidelim hadi bakalım. Çuu onun bekleyeceğim. Abo. Uf bizim yavrum nereden nereye zıpladı var ya. Okey. Kardeş şimdik içeriye. İçeriye suni teneffüs yapacağım azıcık. Kardeş bir sakin durun ya. Abi sakin ol, bir sakin. Ah Bibi geldi. Kardeş bak şimdi ne yapacağım? Kardeş sen ne yapıyorsun acaba? Hani ayıptır sorması. Evet geliyor. Atlayın lo. Kardeş duvarın içinden geçmeyi keşfetmiş bu savaşçılar. Arkadaşlar bu arada tahmin yürütek bakalım. Sonraki savaşçının mekaniği nasıl mekanik olacak? Yani bildiğiniz üzere son zamanlarda Supercell çok değişik mekanikler ekliyor oyuna harbiden.
Kardeşim hani Allah kahretsin ne yaptım ben? Kardeş vallahi çok pardon ya. Gel gel barışak. <laughs> Allah belasını versin. Lan oğlum. Kardeş. Allah'ım neydi günah. Bak kardeşim bak o dislike atıyorsun. Ayıp olmuyor mu kardeş? Ben sana atıyor muyum dislike? Neyse hadi bak. Okey arkadaşlar, bugünkü son maçımıza da geçek. Güzel arkadaşlar. Bu arada sizin en sevdiğiniz karakterler hangi karakterler arkadaşlar? Yoruma bekliyorum kardeşlerim. Evet. Daha bir kişi yeni YouTube'a başlamış arkadaşlar 11 günde. Bakın 11 günde tam 800 abone olmuş. Harbiden. Şimdi diyeceksiniz nasıl olacak, nasıl olmuş filan diye. Valla ben de bilmiyorum kardeşim. Ama bizim yani ondan neyimiz eksik değil mi? Kardeşlerim ben de şöyle bir yapsanız da bir 100 abone ha. Şeklimiz yürüsün ya. Canlı yayın da açarık, her şeyi yaparık valla. Kardeş bir sakın la. Dız da dız dız da dız dız da dız. Hayda El Primo kafayı yedi. Kardeşim. Allah kahretsin. İçeride kıyamet kopuyor. İçeride kıyamet kopuyor. Ben de niye bekliyorsun kardeşim? Ateş etsene şurada. İyi bak bu. Heh. He ayıcım. Ayıcım. Ayıcım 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 ayıcım. <laughs> Kardeş var ya <laughs> Poco'ya yazık oldu ya. He he. Öyle mi kardeş? Vah vah. Tüh. Yazık olmuş, görüyor musun? Ben de diyorum nasıl canım artıyor diyorum. İçeride benim arkadaş rakibe vurduğu için canım artıyormuş. Kardeş bakın ben sizi şimdi şurada maymuna çevirmez miyim? Kardeş var ya Allah belanı versin. Okey kardeşim. Ne yapak, yapacak bir şey yok kardeşim. <laughs> Evet. O zaman arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadar olsa arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Harbiden en komik video oldu diyebilirim arkadaşlar. O zaman görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.